Söyle Abbas, konuş.
Abi bu altınları tabii eşyaları ayırırken bu montun içinde çıktı. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Geldik bunu sahibine teslim edelim. Şimdi ben de size teslim ederim abi.
Yani siz rahmetli neydiniz abi? Ne?
Bu benim bibimin kocasıydı. Tek yaşardı kendisi.
Evet.
Evde biraz eşyaları vardı. Eşyalarını da ben dün Alişan abiye telefon açtım. Dedim Alişan abi biraz evde eşyalarımız var. Alişan Bey de dedi ki Savaş Bey dedi bizim burada Suriyeliler var dedi. Sana zahmet getirirsen dedi onlara veririz dedi. Dün getirdik teslim ettik. Öğlen sırası da Alişan abi aradı tekrar beni. Dedi Savaş Bey dedi eşyaların içinde altın çıktı dedi. Onlar bir zahmet gelip teslim alırsanız dedi. Yani şunun altından ziyade insanın mutlu olduğu, üzüldüğü mutlu olduğu taraf şu. Bu insanlar savaştan kaçmış, ekmeğe muhtaç insanlar. Ama inanın şunu vermeleri şu anda duygulanıyorum inanın. Yani çok farklı bir şey. Allah razı olsun bunlardan. İnşallah bunlar da ailesiyle görüşüp bunları nakdide çevirip tekrar Alişan Bey'e teslim edip bunların tüm ihtiyaçlarını karşılaması için elimden geleni de yapacağım.
Tekrar nakit olarak dönecek.
Evet. Çünkü çok farklı bir şey.
Ama Abbas kabul etmez onu.
Bu insanlar savaştan kaçmış. Ekmeğe muhtaçlar şu anda, bakıma muhtaçlar. Sağ olsun Alişan Bey gibi duyarlı insanlar da her taraftan yardım toplayıp bunlara bir nebze yaralarına merhem olmak istiyorlar.
Biz Gündüzbey'deki Suriyeli kardeşlerimize yardım organizasyonu yapıyorduk.
Evet.
Sosyal medyayı bu alanda çok etkin kullandık. Bizi tanıyan tanımayan bu organizasyonumuza destek vermeye çalışıyorlardı. En son Savaş kardeşimiz Yeşilyurt'tan bize telefon açtı. Bizim bir yakınımız vefat etti dedi. Eşyalarını dedi kullanabilecek değerli eşyalarını teslim etmek istiyoruz. Olur dedim. Dün teslim aldık, getirdik, buraya bıraktık. Buradaki organizasyonumuza Abbas yardımcı oluyor. Hem Arapça biliyor hem Türkçe biliyor. Bu nedenle biz organizasyonu burada yürütüyoruz. Bu eşyaları buraya bırakıp Abbas da bunu tasnif ediyor. İhtiyaç sahiplerini bildiği için kendisi alıp diğer kardeşlerimize gönderiyor. Beni bu sabah hemen WhatsApp'tan bir resim gönderdi. Baktım altın resimleri. Şaşırdım. Aradım kendisini. Nedir dedim. Dedi ki ben bunu dün teslim edilen Yeşilyurt'tan gelen eşyaların arasında buldum dedi. 6 adet bilezikti. Dedim sen tamam orada kalsın. Ben gelip hemen sahibini arayayım. Teslim edelim dedik. Geldik baktık altın. Hemen Savaş Bey'i aradım. Dedim gelin sizin bu eşyaların arasında altın çıktı. Biz teslim etmek istiyoruz dedim.